İyi günler, ben Özden Ekmekci. Bugünkü konumuz şeriat ve gerisi. Şeriat, din kanunlarının tümüdür. Bunlar ilkel toplumlarda, kanun ve yasaların olmadığı yerlerde toplumun yaşamını kontrol altında tutma ve asayişi temin etmek için din kuralları yoluyla toplumu idare etme biçimidir. Bu kurallar çağdaş olmadığı ve hukuki bir değer taşımadığı için geçersizdir. Din kuralları insan vicdanı ile bağlı gelişmeler göstermeli, toplumu idare etmek için kullanılmamalıdır. Toplum belli hukuk kuralları ve onlara ilişkin hukuk cezaları çerçevesinde yönetilir. Yönetim kola kol, göze göz kıstasıyla yapıldığında medeniyet diye bir şey kalmaz ve toplumda barbarlık baş gösterir. Barbarlığın olduğu yerde de hak ve hukuktan bahsetmek yanlıştır. Zira hukuk kuralları kişilerin haklarını toplum içinde korur ve onlara savunma hakkı verir. Eğer delillere dayanmadan sadece kara kaplı kitabın bir sayfası tek bir kişinin yorumuna dayalı olarak uygulanırsa orada hak hukuk yok demektir. Orada kişisel yönetim var demektir. Kişiler kendilerini savunabilmeli, kendi haklarının korunduğunu görebilmelidir. Baskı altında olan toplumlar çökmeye, kaybolmaya veya tümden ayaklanmaya sürüklenirler. Bu yolların hiçbiri sağlıklı değildir. Bu nedenle şeriat, huzursuzluk, toplumda dengesizlik ve bireylerde rahatsızlık doğurur. Bu yazı 6 Ocak 1994 yılında alınmış bir yazı. Sizinle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.